Gidemem, gidemem, gidemem. O kadar uzaklara gidemem. Tek çarem sonsuzluğa, atın beni kuşlara. Gidemem, gidemem, gidemem. O kadar uzaklara gidemem. Tek çarem sonsuzluğa, atın beni kuşlar.
Gümüşhacıköy ilçemiz sebze pazarındayız.
Evet. Evet.
Lakabı Ecevit olan isim neydin?
Satılmış Güney.
Satılmış Güney'le beraberiz.
Evet.
Pazarda çay işiyle uğraşıyor. Ocağı burada. Evet. Taze ve sıcak çayları eliyle dağıtıyor. Evet Satılmış amca. Gümüşhacıköyler seni dinliyor. Ne diyeceksin oraya?
Vallahi Gümüşhacıköy'ünde bir iş yeri kurulmasını istiyorum. Ama evet, fabrika kurulsun.
Yani iş yeri açılsın diyorum. Evet. Başka?
Başka
Fabrika kurulsun.
köyün gelişti artık, gelişmeye başladı.
<laughs> Binalar yapılıyor yeni yeni değil mi?
Evet, yeni yeni binalar yapılıyor. O binalara karşılık evet, iş ortamı olsun, işsiz adam kalmasın.
İnsanlar geliyor. Bunlara karşı iş ortamı olsun diyorsun. Bu Ecevit şey ne oluyor burada yakada böyle?
Bu ben Ecevit'in evine gittim.
Evet.
Yemeğini yedim. Deniz gezmişim. Bayırçay'ın, Yusuf Aslan'ın, Yılmaz Güney'in, Hüseyin İnan'ın, Ulaş Bardakçı'nın
İnan evet. Sohbetimiz oldu.
resimlerini şey yaptım. Ama Yılmaz Güney'in de ziyaretine gittim Ankara'da. Ulucanlar'da yatıyor.
Ha, o zaman ziyaretlerinde bulundun.
Evet.
Yani sen bu işe sevdalı mısın?
Yeni şey 74'te Ecevit'in CHP'nin genel başkanı olduğu zaman
Kutlamaya gittin.
kutlamaya gittim hem de o şey Yılmaz.
Yani Ecevit'le tanışıyorsun.
Tabii evine gittim diyorum ya, yemeğini de yedim. Ecevit'in cenazesinde de konuştum. Çok konuştum.
Aa, evet çok güzel.
Ta Avrupa'dan memlekete telefon etmiş.
Güzel.
Bizim bir arkadaş vardı Almanya'da.
Evet.
Baba,
Sen Almancı mısın aynı zamanda? Almanya'da kaldın mı?
yok yok.
Ha, Almanya'da evet.
Almanya'da bir arkadaş var bizim köyden.
Sen hangi köylüydün?
Beden köyü. Ramiz Topal'ın köyünde.
Beden evet. Ha, evet.
Baba dedi şeyde Almanya'dan telefon etmiş. Bizim Gümüşhacıköy'ünden Memua'nın oğlu Satılmış Güney televizyonda TRT Türk'te konuşuyor.
Evet.
Açın siz de seyredin. Onlar da seyretmişler. Açmışlar.
Çok güzel. Ne dedin orada?
Orada dedim bak. Ecevit dedim hiçbir kimsenin hakkını yemez. Tamam.
Tabii güzel insanlar güzel yaptıkları anılır değil mi?
O. Evet. Tabii tabii. Evet.
O zaman bizim Gümüşhacıköy halkı seni dinliyor. Burada çay yapıyorsun.
Çay yapıyor.
Pazardayız. Evet. He.
Mümkün olduğu kadar elinizden geldik kadar bir fabrikaya yatırım yapın.
Memlekete yatırım yapın.
Diyorsun.
Memleketimize tabii.
Memlekete yardım bekliyoruz. İş, aş konusu olsun diyorsun.
Evet. Tabii tabii. Evet.
O zaman el salla oraya bir bak.
Gidemem, gidemem, gidemem. O kadar uzaklara gidemem. Tek çarem sonsuzluğa atın beni kuşlar.